Herkese merhaba. Bugün Balçova Teleferik Dağı'na çıkacağız. Biraz nefes nefeseyim, kusura bakmayın. Çok dik yokuşlardan şu an çıkıyorum. Bazen pedallayarak, bazen de yürüyerek bu yolları geçmeye çalışıyorum. Birazdan çok güzel videolar çekeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Korkma, gel. Gel kısa bacak. Gel kızım, korkma, gel. Gel. Korkma. Al. Kısa bacak. Al. Hemen ilk güzel manzaramla buluşturmak istiyorum sizi. Tam karşımda görmüş olduğunuz gibi İzmir Körfezi var. Biraz doğusunda Oyak, Konak, Alsancak, Karşıyaka, Çiğli diye böyle devam ediyor. Bu gördüğünüz uzun binada İstinye A V M'nin iş merkezi. O taraflarda Fahrettin Altay diye geçiyor. Bakın şu kesim. Eskiden biz oraya Üçkuyular derdik. Umarım yıllar sonra şu güzel manzara binalarla, betonlarla dolmaz diye umut ediyorum. Doğa severler için, manzara severler için de her manzarayı da sizle paylaşmak istiyorum. Bazıları diyebilir bu manzarada ne var? E bu bakış açısıyla alakalı bir şey. Doğayı, yeşili seven insanların da çok olduğunu biliyorum. O yüzden de ara ara size birçok yeri göstereceğim. Yokuşlar muhteşem dik. Şu an nabzım yüz yetmiş yüz seksen olabilir. Yani şu an nabzımı, kalbimi ağzımda hissediyorum. Bayağı yoruldum. Tabii ki buraya çıkmak için tek alternatif e, yürümek ya da bisikletle çıkmak değil. Şöyle gördüğünüz gibi teleferikle de çıkabiliyorsunuz. Bugün herhalde vagonlar çalışmıyor ya da öğle arası da olabilir, bilmiyorum ama aktif olarak teleferik çalışıyor. Vakti zamanı olmayanlar ya da sağlığı yerinde olmayanlar teleferikle de çıkabilir. Ben yürüyerek, bisikletimle çıkmayı tercih ettim. Doğanın içinde olmayı seviyorum. O yüzden yavaş yavaş sindire sindire, geze geze çıkmak benim hoşuma gidiyor. Zirveye yaklaşmışken yine güzel bir manzara buldum. Burayı da sizle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir yüz seksen derece bir açı vererek buradan da size manzarayı göstereyim. Şu karşıda bakın şurada Crowne Plaza var. Yani Özdilek, İnciraltı tarafı şurası. Hemen önünde Ramada Otel var. Şurada kaplıcalar. Birazdan orayı da göstereceğim. Şu an tam zirvede olmadığım için tam her yeri göster- gösteremiyorum. Ama kuş bakışı kısaca Balçova şöyle şu alan. Birazdan da kısa size tarihiyle ilgili ve coğrafi bilgilerini de paylaşacağım. Şurası pazar yeri. Ben buraya yakın bir lokasyonda oturuyorum.
Konuyla çok alakası yok ama bu kare, bu manzara bana PlayStation oyunlarından Uncharted ve Last of Us'ı hatırlatıyor. Bilmiyorum katılır mısınız bana ama bisikletin de biraz hakkını verelim. Ya bilmiyorum ne kadar kadraja, kameraya yansıyor ama şu güzelliği görebiliyor musunuz? Yine mükemmel bir eğim ve yokuş. Nihayet düze çıkabildim. Buradan da tabii aşağı uçmayalım. Evet. Huu. Aman tanrım, şu manzaraya bak. Şu manzaraya bak ya. Bu yol, bu yola arabayla da çıkılıyordu ama iyi ki kapatıldı. Çünkü burası amacı dışında kullanılmaya başlamıştı. Herkes arabasıyla çıkıp burada amacı haricinde e, takılan arkadaşlarımız vardı. Hadi bazı şeyleri anladık da arkadaş boş bira şişelerini, sigara izmaritlerini niye buraya atıyorsun ya? Niye buraya atıyorsun? Al yanında götür. Arabanla çıkıyorsun. Bak yürüyerek de çıkmıyorsun. Geliyorsun buraya takılmaya. Bari en azından çöpünü yanında götür. Bırakma burada. O yüzden de sevindim bu yolun araç trafiğine kapatılmasına. Baksanıza doğa tekrardan kendine gelmiş. Her şey daha bakir, daha güzel. iki üç saatten beri de yoldayım, çekim yapıyorum, bir yandan dinleniyorum. Tabii ki siz videoların sadece bir çok kısa bir kısmını izliyorsunuz. Size editliyoruz, sunuyoruz ama o beş on dakikalık video için bile bir üç beş saat bir ön hazırlık, arkasından çekimler, sonra arkasından da tabii ki edit yapılıyor. Daha önceden bilmezdim bu kadar bu işlerin meşakkatli olduğunu. Yani iki üç saatten beri bu yola çıkmak için, çekim yapmak için uğraşıyorum. O yüzden de birazcık acıktım. Benim olmazsa olmazım, en çok sevdiğim fast foodlardan biri hot dog'tur. Yıllardan beri de severek yerim. Tabii çok sağlıklı bir şey değil ama ben sosisi seviyorum. Tabii gelirken de maalesef bu kadar detaycılığın işte sonu hardal unutmuşum. Ben normalde sosisliği, hot dog'u hardallı yerim ama bugünlük de artık böyle idare edeceğiz. Bu güzel manzara karşısında da müsaadeniz olursa yavaştan sosislimi yiyeyim.
Evet, karnımı doyurdum. Biraz daha <laughs> enerjim yükseldi. E sonuçta kaç saatten beri tırmanıyorum. Takdir edersiniz ki ben de bir insanım. Benim de beslenmeye, sıvı almaya ihtiyacım var. Az önce de yedim afiyetle. Söylemesi ayıp. Evet, gelelim güzel manzaramıza. Kuş bakışı. Şöyle İzmir'in ve Balçova'nın görüntüsü bu şekilde. Hava da bugün çok güzel, açık, güneşli ve gayet de ilkbahar havası. yirmi iki yirmi üç derece civarlarında. Evet, biraz e, tarihinden ve coğrafyasından bahsetmek istiyorum. E, Balçova'yı seven biri olarak ve Balçovalı olarak. Aslında ben yurt dışında doğdum ama çok küçük yaşlarda buraya geldim. Kendimi Balçovalı diye addediyorum. Yani babam da buraya elli yıl önce gelmiş. E, takdir edersiniz ki herhalde Balçovalıyım diyebilirim. Tabii ki çok eski Balçovalılar var. Benim arkadaşlarım var. Anneannesinin anneannesi bile e, buraya yüz yıl önce, yüz yirmi yıl önce, hatta buranın bir mezarlığı var. Orayı da ziyaret etmiştim. Yani yüz elli yıllık mezarlar falan var. Buranın da yerleşim e, geçmişi epey eski. Hatta konu açılmışken de tarihinden bahsedeyim. E, milattan önce bin iki yüz hatta bin üç yüz yıllarında Türklerin ilk bu bölgeyi, coğrafyayı keşfetmesi e, Narlıdere'de başlıyor. Burada doğu tarafında Narlıdere var. Şu bölgede. Narlıdere'de e, korsan istilalarından dolayı orada oturan halk zamanda bu tarafa doğru e, ilerliyorlar. Buraya doğru yerleşiyorlar. Yani Balçova'ya, şu gördüğünüz alan Balçova. Bakın burada illaki zamanında okula gelmiş, üniversite okumuş ya da memuriyet dönemi geçirmiş ya da ne bileyim belli nedenlerden dolayı zaman geçirmiş insanlar illaki vardır şirin güzel Balçova'mızda. E, tarih olarak da dediğim gibi bin üç yüz yıllara kadar, milattan önce bin üç yüz yıllara kadar bir tarihi var. Akabinde de e, Homeros, Homeros'un destanını okuyanlar vardır. E, İlyada ve Odesya. Ben okumuştum. Çok da keyif almıştım. E, orada bir destanı da çok kısa şuradan bahsediyor. Şurası neresi? E, Balçova Termal Kaplıcalar tesisleri. Yani hatta burada sağlık turizmi de yapılıyor. Birçok e, yurt dışından ve ülkemizden buraya sağlık e, turizmine gelen insanlar olabiliyor. Burada şifa bulmak için. Zamanında da burada e, daha anlaşılır dilde ne diyeyim? Truva, evet, Truva ve Akatlar askerlerini burada e, sağlığına kavuşması için, e, yaralarını iyileşmesi için burada e, kaplıcalar e, tesisleri kuruyorlar. Tam milattan önce bin üç yüz yıllarından bahsediyorum. O zamandan beri e, günümüze gelmiş şifalı suların olduğu, sağlık turizminin sürekli aktif bir şekilde e, devam ettiği bir bölge burası. Balçova'nın doğu tarafındaki Kaplıcalar Termal.
Bu cadde ise hemen önümüzdeki Sakarya Caddesi. Her semtte, her e, ilçede olan şeyler. Atatürk yani Ata Caddesi ve <coughs> Sakarya Caddesi. Burası Sakarya Caddesi. Karşıda gördüğünüzde İzmir Ekonomi Üniversitesi. Burası vakıf, yani özel bir üniversite. Buranın da herhalde yine bir on beş yirmi yıllık bir tarihi vardır. Daha öncesinde şu gördüğünüz İzmir Ekonomi Üniversitesi bir oteldi. Hatta kumar oynatılırdı. <laughs> Vakti zamanında çocuktum, hatırlıyorum. Hatta annemin bile orada kumar oynamışlığı var. Buradan da akşam videoyu izlerse der, oğlum niye bahsettin öyle şeylerden? E, tabii ki yani sadece birkaç kez, işin şakası bir yana. E, burası daha önce bir oteldi. E, altında da kumarhanesi vardı. Grand Plaza Oteli. E, Balçovalılar ve daha önce Balçova'da yaşamış e, insanlar burayı hatırlar, şurayı, Grand Plaza Oteli'ni. Teleferin hikayesi ise bakın şöyle döndürebildiğim kadar burada çelik hatlarla, vagonlarla yukarıya tırmanıyorsunuz. Şurası da teleferik. Burası bir dinlenme tesisi, eğlence tesisi. Tabii çok hak ettiği konumda değil. Yıllardan beri buraya bir türlü anlamadığım şu güzel manzara, bu kadar harika, şeffaf, kuş bakışı manzarası olan bir yere niye İzmir Büyükşehir Belediyesi yatırım yapmaz? Yani çok da güzel bir yer aslında. Yıllardan beri dönem dönem ara veriyor, dönem dönem çalışıyor. Hala buranın e, akıbetini anlamış değilim. Bugün de günlerden e, cuma günü ve şu an çalışmıyor. Yine umarım bir sorun yoktur. Neyse, e, yine dönelim konumuza. E, bu teleferik, ben bunu çok e, yakın zamanlar zannediyordum bu teleferiğin yapım e, dönemini. doksanlar hatta seksenler zannediyordum. Bu teleferik bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılıyor. Şu gördüğünüz teleferik. O zamandan beri dönem dönem çalışıyor, işliyor, işte işletmesi el değiştiriyor. Ta o yıllara kadar dayanıyor, dayanıyor aslında bu teleferiğin hikayesi. Hatta ben de e, fotoğraf arşivimde buranın çok eski yetmişler seksenler fotoğrafları da var. Onları da ekleyebilirsem eklerim. Şu karşı taraf ise kent ormanı. Orayı da çok seviyorum. Bisikletimle sürekli giderim. Orada kitap okurum, kahvemi içerim. Bakın şu bölge kent ormanı. Ee, başka aşağı taraftar alışveriş merkezleri, Koçtaş, Agora. Biraz daha doğuya döndüğümüzde İnciraltı, Kron Plaza, Özdilek. Daha daha doğuya döndüğümüzde Narlıdere, Güzelbahçe, Urla ve Çeşme hattı. Bu tarafı da az önce söylemiştim. Fahrettin Altay, İstinye, A V M, Konak, Alsancak, Karşıyaka ve Çiğli diye devam ediyor. Buradan da hemen hemen bütün İzmir ayaklarınızın altında. Çok güzel de bir manzarası var. Başka atladığım bir şey var mı? Ee, yer, evet şey olarak coğrafi bilgiler, e, onlar da bari bir şey yapmışken tam olsun. Çünkü merak edenler var. Gerçekten Balçova'yı çok seven insanlar da var. Ee, yüz ölçümü olarak İzmir'in en küçük ilçesi Balçova. Ee, yanılmıyorsam on iki bin metrekare mi öyle bir şey.
Buranın yüz ölçümü. E, bitki örtüsü Akdeniz bitki örtüsü. Yazları sıcak kurak, kışları ise bol yağışlı ve ılıman geçiyor. Yengeç burcu detaycılığı diye bir şey var. Bilmiyorum bu sadece bana mı özgü? Yengeç burcu olanlar lütfen yazsın. Size birkaç bir şey göstereceğim. Mesela bugün bisikletle çıktım değil mi? Bakın devam ediyorum. İlla yengeç olduğumuzu göstereceğiz. Bakın çorabımda bile <laughs> yengeç logosu var. Detaylara gel. Detaylara gel. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.